Tansiyondan kurtulmak için meditasyon. Gözlerinizi kapatınız. Bir şehir görün. Gündüz bu şehri uçakla gökyüzünden izleyin. İstediğiniz kadar yaklaşın şehre, istediğiniz kadar uzaklaşın şehirden. Yaya trafiğine bakın. Araç trafiğine bakın. Trafik normal seyrinde mi? Trafik tıkanacak derecede yoğun mu? Trafik yok mu? İnsanlar ve araçlar çok az mı? Bu şehre daha fazla insan ve araç mı lazım? Bakın. Yollar, damarlar. Trafik yoğunluğu, kanın akışı. Normal bir trafik akışı varsa kan akışı normaldir, tansiyon normaldir. Yüksek tansiyon varsa kan akışında bir basınç var. Anormallik var. Araç trafiğini ve yaya trafiğini siz düzenlediğinizde kişinin tansiyonunu da düzenlersiniz. Şehirde olması gerekenden çok daha az insan ve araç varsa bu da düşük tansiyondur. Bir şehirde olması gereken kadar araç ve insan trafiği hayal edin.